Evet.
Peygambere görmek için, peygambere görmek için, nila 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 limastım. Peygambere görmek için, peygambere görmek için, nila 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 limastım.
Hı.
Hacıyımın yarısını, yumurtamın sarısını, elmalarının erasını, hayır hepsini.
Hı.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. En sevdiği oyuncağım, en sevdiği oyuncağım, uçurtmalı araba, güzel bebeğim. En sevdiği oyuncağım, en sevdiği oyuncağım, uçurtmalı araba, güzel bebeğim.
Hı.
Hacıyımın yarısını, yumurtam sarısını, elmalarının erasını, hayır hepsini. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Sana canım feda olsun, sana canım feda olsun, gönlümün sultanım, canım peygamberimsin.
Hı.
Sana canım feda olsun, sana canım feda olsun, gönlümün sultanım, canım peygamberimsin.
Hı.
Hacıyımın yarısını, yumurtamın sarısını, elmalarının erasını, hayır hep sana.